Eyvallah. Sonra bir 10 lira daha göndermiş. Ha bir de yayın yakın zamanda abone olmak dileğiyle ayrıyeten imza atabiliyorsanız da çok mutlu olurum amirim, yayınlar. Atarım abi tabii ki de ya. Niyazi 10'da 10 çar. Ben çok seviyorum Niyazi ile rol yapmayı. Eyvallah abi. Cezası varmış abi çekmenin. Neyin cezası varmış ya? Bugün de üstüne yakalım.
Ama çok güzel bir laf var. Çok güzel bir laf var. Herkes hak ettiğini yaşar amirim.
Evet.
Yanlış anlaşılma olmaz.
Ay, <laughs> nasıl yani?
Amirim ben gidiyorum o zaman.
Sen git git.
İyi görevler amirim.
Bunun
<laughs>
Hızlı git, hızlı git, hızlı git.
mermisi kaç 60 mı?
Kapı da açılmıyor ya.
Aç.
Ayağım titriyor vallahi. Amirim görüşürüz.
Görüşürüz. Hep senin üzerine oynuyorlar ya. Niye böyle? Dört. Anan
Aman.
Orospu.
O ne ya?
Telsizden anons geç. Grove'a doğru M4'ümü çaldılar. Masakro. Grove.
Vallahi alakam yok komiserim.
Dediniz mi?
Yani ben de inanmazdım açıkçası. Peki Duygu hakkında yorum yaptı mı? Merak ettim.
<laughs> Için Duygu'ya yazdım bu arada. Hani dedim, böyle böyle konuşma oldu. Bugün de böyle oldu dedim. O da dedi ki Duygu Oya dedi. Benim için de aynı şeyi söyledi. <laughs>
Bak demek ki
Duygu'nun
kentlere iyi bakın. Bir yere girdi ama.
Evet, bakıyoruz.
Geldi arkadan.
Arkada.
Şüpheli var. Şüpheli değil.
Tamam gelin gelin onunla gelin. Sıkıntı yok.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
Burada bir tane arabamız olsun. Ben onu istiyorum şu an. Gelin.
Evet, yoldan almaya gelir seriye değil mi?
Evet. Yani lastiğini alsak bile giderler.
Evet, en azından peşine birini takabilmeliyiz. Para bizde bu arada.
Araba sesi geldi bir yerden.
Ben geldim.
Tamam, arabayla yakında kal lütfen. Arabada aktif olarak takip et.
Duydun mu Niko?
Dinliyorum.
Para bizde.
10.04.
Gerekli uyarıları yapar mısın?
Ara ara yapıyorum.
Dur telif yiyeceğiz amına koyayım. Bana öpü toku istiyor seni meni beni testiyor asta tabiya puça get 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 asta tabiya puça get get get. Söylüyorum ben, oluyor mu? <laughs> Amına koyayım ya. Tiplere bak, yarışmışlar ya. Kim bu yanındaki? Kim bu katman? Hadi sen katmansın. Oğlum bir pazarlık yapamadınız mı lan 2
Sakin ol.
Ya yapılmıyor koşmayayım.
saattir?
Allah çarpsın.
Tamam bak, tek bir şey söyleyeceğim, okeyliyoruz, tamam mı?
Amirim yardım edin. Tamam tamam.
Tamam.
Şöyle.
1.45.
Evet işte ben de onu diyorum.
Tamam
1.45 diyorum.
Kabul amına koyayım
hadi.
1.45 diyorum ya.
işte bu ya.
Sabahtan
Hadi hadi.
Ya biz ne diyorduk
beri 1.45 diyorum.
Yürü Allah'ını seversen git ya.
Allah aşkına ya?
Yürü ya.
Sabahtan beri 1.45 diyorum ya.
Gönder gönder bir tane git.
Kuzey Victor Victor Zulu Victor 2 amirimden Victor 3 Lincoln.
Hadi gidin bir taneniz. Hanginiz git? O piti piti karamele sepeti terazi jimnastik.
Ha sende.
Biz size geldik bitlendik. Pazara gittik tiklendik.
Orada bir taarruz var ama.
Tik tik tik. Kırmızı bit. Tamam sen.
Bir şey yani bunu artık görüşün olumsuz olsa da bunu yapacaksın benim için.
Lincoln 1 sonuç geçer misiniz?
Salak ayağına yatıp haberin olsun John. Onu söyleyeyim sana başta.
Lincoln 1.
Anlaşıldı amirim.
Şimdi bir tane doktorlardan Mila ışık saçan diye bir ışık sıçıyormuş lan. Saçmıyormuş. Neyse.
Aynı şekilde aynı yerden geldi sonuçlarda.
<laughs> Bu nasıl soyadı amına koyayım? Gel buradan.
Allah. Komiserim.
Buradan çık bakayım, düz yürü bakayım orayı. Aferin sana. Ne oldu oğlum? Yorgunluktan mı düştün?
Vallahi yorgunluktan komiserim yeminle hiç yok ya.
Bak bu çok güzel bir soru. Ne diyeceğiz lan Teşko'ya? Şefim diyemem. Amirim Teşko! <laughs> Teşko! Devrem dedi. <laughs> Dur oğlum dur ya. Bunda.
Foxtrot devam edin.
Böyle yapın ya. Ananı sikeyim.
Tekrarlar mısınız? Ben anlayamadım.
İyi misiniz komiserim?
<laughs> İyiyim.
Aman dikkat edin aman. Üstünüze devirir şimdi.
Aman aman. Şu anda gireceğim kişiler arasında Şükrü var. Melek Doktor var. Bir de kim vardı?
Çok güzel.
Şu an gireceğim kişiler arasında mı dedi?
Yok, şu an 3 kişi sanırım böyle.
Hey hey hey.
Güzel. Biz de ben Melis Kuzey Bey eve girmeyi planlıyoruz da bakalım.
Oo, hayırlı olsun ya.
Yani o yüzden şu anda maalesef borç veremeyeceğim Faysal'cığım.
Tamam canım.
Tamamdır.
Sağ olsun. Hoşçakalın.
Beni söyleyin.
Yazık oldu ya.
Kaldıralım elleri, kaldır.
Elini kaldır.
Ananı satayım.
Kaldır elleri.
Allah.
Kaldır elleri sakın. Bir hareket yapma.
Ben bir şey yapmıyorum. Elim kelepçeli. Bana zarar.
Uzaklaş lan. Uzaklaş.
Zarar verme, zarar vermeyin.
Uzaklaş, sakın. Hareket yapma.
Bunlar